Para kelimesi Türkçe'ye Farsça küçük parça, tane anlamındaki pare sözcüğünden geçmiştir. Para aynı zamanda Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde basılan paralar içinde kuruşun kırkta birinin de adıydı. Paranın ne zaman, nerede ve neden ortaya çıktığı belirsiz ve karmaşıktır. Para, insanlık tarihinin en azından son beş bin yıldır bir şekilde parçası olmuştur. O zamandan önce ise genellikle tarihçiler muhtemelen bir takas sisteminin kullanıldığı konusunda hemfikirdir. bin yedi yüz yetmiş altıda Milletlerin Zenginliği kitabını kaleme alan on sekizinci yüzyıl İskoç ekonomisti ve filozofu Adam Smith, para biriminin takasın yerini alacak şekilde evrimleşmesi fikrini popülerleştirdi. Ancak ekonomi alanında çalışan bazı modern antropologlar bu iddiayı reddediyor. Merhum antropolog David Graeber iki bin on bir tarihli Borç İlk beş bin Yıl isimli kitabında paranın takası geride bıraktığı fikrini destekleyen pek fazla kanıt olmadığı konusunda ısrarcıydı. Bunun yerine Graeber, insanların madeni paralar ve nakit ortaya çıkmadan önce muhasebe araçları kullandığını, yani muhasebe defterleri ve senet gibi nesnelerde kayıtlı borç ve kredi sistemleri kullandığını öne sürdü. Britanyalı antropolog Caroline Humphrey, bin dokuz yüz seksen beş yılında Büyük Britanya ve İrlanda Kraliyet Antropoloji Enstitüsü tarafından yayınlanan bir makalesinde benzer bir sonuca ulaşmıştır. Takas ekonomisinin saf haliyle bir örneği asla tanımlanmamıştır. Dolayısıyla bu ekonomiden paranın ortaya çıktığına dair bir örnek de yoktur diye yazmıştır. Bu nedenle takastan para ve paradan takas argümanları karışıktır, karmaşıktır ve bugün bile hala çözüme kavuşmuş değildir. Ancak önce hangisi olursa olsun kesin olan bir şey var. İnsanlar sonunda nesneleri para olarak kullanmaya başladılar ve bu nesnelere muazzam bir değer yüklediler. Paranın olmadığı dönemde insanlar ne yapıyordu? Para icat edilmeden önce insanlar ihtiyacı olan ürünleri takas yoluyla elde ediyordu. Tahıl veya meyveler bilinen takas araçları arasındadır. Örneğin balık karşılığında meyve takası yapabiliyordunuz. Ancak bir balık karşılığında kaç meyve takas edeceğinize nasıl karar verirsiniz? Ya o an meyve için doğru mevsim değilse ama yine de balık istiyorsanız? İnsanlar bu tür sorunları karmaşık muhasebe ve ödeme sistemleri kullanarak çözerlerdi. İşlemlerde ağırlığa göre kaydedilen kıymetli metaller veya diğer emtialar gibi birçok farklı nesne kullanırlardı. Sonuç karmaşık bir anlaşmalar ağıydı.
Bir malın değeri ne kadar yaygın olarak bulunabildiğine, ne kadar çok yönlü olduğuna veya estetiğine göre belirlenirdi. İnsanlar inekleri evcilleştirdiğinde kısa sürede değişim birimi haline geldiler. Aynı şey koyun ve deve gibi diğer çiftlik hayvanları için de geçerliydi. İlk paraların öncüsü olduğu düşünülen deniz kabukları Asya, Afrika, Okyanusya'nın büyük bir bölümünde ve Avrupa'nın bazı yerlerinde yaygın bir ödeme biçimiydi. Deniz kabuklarının para birimi olarak en erken kullanımı milattan önce bin üç yüz yıllarında Çin'de belgelenmiştir. Peki günümüzdekine yakın ilk parayı kim icat etti? Anadolu'nun batısında Gediz ve Küçük Menderes ile Büyük Menderes Irmağı arasında kalan bölgeye Antik Çağ'da Lidya, bu topraklarda yaşayan insanlara da Lidyalılar denmiştir. En eski para biriminin Lidya stateri olduğu kabul edilmiş yaygın bir bilgidir. Bu para birimi milattan önce yedinci yüzyılda Kral Alyates tarafından Batı Anadolu'da basılan ve devlet tarafından üretilmiş ilk madeni para olarak kabul edilir. Bu Lidya madeni paraları doğal olarak oluşan bir altın ve gümüş alaşımı olan elektrumdan yapılırdı. Yakın zamana kadar Lidya staterinin en eski madeni para statüsü nispeten sağlamdı. Ancak Ağustos iki bin yirmi birde Cambridge University Press tarafından yayınlanan bir çalışma daha da eski basılmış madeni para olasılığını kanıtlar niteliktedir. Çin'in Henan eyaletine bağlı Guanzhuang antik kentinin kalıntılarında yapılan kazılarda arkeologlar yaklaşık iki bin altı yüz yıl önce kürek biçimli bronz sikkelerin kil kalıplarla seri üretildiği en eski darphaneyi keşfettiler. Çinli araştırmacılar tarafından karbon on dört tarihlemesi kullanılarak yürütülen çalışma, darphanenin faaliyetlerinin milattan önce altı yüz kırk ila beş yüz elli yıllar arasında başladığını tespit edebildi. Türkiye'de yapılan kazılarda bulunan Lidya İmparatorluğu'na ait sikkeler daha önce başka araştırmalarla milattan önce altı yüz otuza tarihlendirilmişti. Bu keşif ve araştırma Çin dökümhanesini dünyanın bilinen en eski madeni para basım yeri haline getirir ve orada üretilen tüm madeni paralar Lidya staterinden bile daha eski olabilir. Ancak Kaliforniya Üniversitesi'nden antropoloji profesörü Bill Maurer iki bin yirmi birde National Geographic'te yayınlanan bir makalede Çin'deki keşifte bulunan parçaların genellikle üretildikleri yerden uzakta bir evin çatısı altında saklı veya gömülü halde, izole bir şekilde veya üst üste dizilmiş halde bulunduğunu, kendileriyle ilişkilendirilebilecek herhangi bir bağlamdan tamamen kopuk olduğunu söylüyor. Bu tür madeni paralarda yangın izleri bulunursa araştırmacılar karbon tarihlemesi kullanabilirler. Ancak Maurer'in açıkladığına göre bu yangının madeni paranın kullanım dönemiyle bir ilgisi var mı? Ya da madeni paraların basitçe bir yangında mı yandığından emin olamazlar.
Aynı makalede Cato Enstitüsü Para ve Finansal Alternatifler Merkezi Müdürü George Selgin, keşfin etkileyici olduğunu ancak ilk madeni paraların ne zaman üretildiğine dair anlayışımızı değiştirmediğini söyledi. Ve bu, bunu ilk yapanın Çin olduğu anlamına gelmiyor dedi. Selgin bu çalışmanın Çin darphanesinin ve paralarının yaşını kanıtlamayı başarsa bile Çin kalıntılarının genellikle para biriminin alternatif bir kökeni olarak gösterilen Lidya paralarından önceye ait olduğu sonucuna varmayacağını belirtiyor.